Fenerbahçe'nin Süper Lig'in geri kalanında oynayacağı deplasman maçları şöyle sıralandı: Başakşehir, Eyüpspor, Alanyaspor, Kocaelispor, Trabzonspor, Antalyaspor, Karagümrük, Kayserispor, Galatasaray, Konyaspor. Son olarak Çaykur Rizespor deplasmanından 5 ila 2'lik galibiyetle dönen Sarı Lacivertliler, fikstür bakımından avantajlı konuma geldi. Derbi heyecanı Kanarya'nın geri kalan sınavları Kadıköy'de oynanacak. Bunlardan en önemlisi de hiç şüphesiz Galatasaray derbisi. Sarı lacivertliler, 1 Aralık'ta ezeli rakibini konuk edecek. Kanarya kazanırsa liderliği ele geçirecek. Şu anda iki takım arasında sadece bir puan fark var. Cimbom istediği elde ederse fark 4'e çıkacak. İstanbul takımları Fenerbahçe'nin kalan 10 maçlık deplasman rotasında Başakşehir, Karagümrük, Eyüpspor ve Galatasaray gibi İstanbul ekipleri de var. Kocaeli'ye otobüsle gidilecek. Mevcut tablodaki uçak yolculukları ise şöyle sıralandı: Alanyaspor, Trabzonspor, Antalyaspor, Kayserispor, Konyaspor.